Alperen Bey Ankara'dan geliyor. Yaklaşık olarak altı yedi ay aşkındır horlama protezi kullanıyor. Bugün bir İstanbul'a kontrole geldi. Hemen kendisine soralım. Horlama protezinden önce ne gibi sıkıntıları vardı? Protezden sonra hayatında neler değişti?
Ee, hocam e, çok yoğun benim horlamalarım vardı. Uyku, uykularım sürekli bölünüyordu ve şiddetli baş ağrısıyla uyanıyordum. Aynı zamanda da gün içerisinde sürekli araçta ya da ofiste uyuklaya kalıyordum. Çok ciddi problemler açmaya başlamıştı bana. Ama sizle tanışıp e, protez tedavisine başladıktan sonra ilk haftada e, direkt değişim, değişimlerim başladı. Gün içi uykularım bitti ve e, gerçekten kaliteli tatlı bir e, uyku uyuduğumu fark ettim. Ee, çevremden çok fazla horladığıma dair tepkiler geliyordu. Şu anda tepkiler sıfır. Neredeyse hiç ses çıkartmıyorum uyurken.
Çok güzel. Peki son olarak size şunu soracağım. Horlama protezini kullanmak sizce zor, zor mu, kolay mı?
Yo hayır, alıştıktan sonra iki üç gün alışma süreci var. Oldukça kolay ve estetik.
Evet, çok güzel. O zaman e, artık e, bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. Çok teşekkür ediyoruz yorumlarınız için. Sağ olun.